Evet, öncelikle Allah kabul etsin.
Evet, evde de deplasmanda da sürekli bizim yanımızdalar. Bizi asla yalnız bırakmıyorlar. Dolayısıyla onlara müteşekkir olmamız gerekiyor. Yalnız bazen kaybetmek de önemli diye düşünüyorum. Çünkü gerçeklerle yüzleşmemizi sağlıyorlar. Bizimle oynadığı zaman rakipler %200'le oynuyor. Bizim de çok iyi bir takımımız var. Bizim cumartesi de itibaren bütün maçları kazanmak ve şampiyonluk yoluna devam etmek gibi bir görevimiz var.
Es muy importante esta cena.
Evet, çok önemli bir akşam yemeği tabii ki de beraber olmak önemliydi bizim için. Başkanımıza, teknik ekibimize, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum birlikte buraya geldikleri, bunu yaptığımız için.
Bueno, sí, la verdad que va a ser un partido muy difícil.
Evet, zor bir maç olacak tabii ki de milli takım sonrasında maçlar her zaman çok oluyor, çok önemli oluyor ve zor oluyor. Bizim de çok milli oyuncumuz var bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bizim için ayrı bir meydan okuma olduğunu söyleyebiliriz. Teknik ekip, oyuncular, hepimiz şampiyonluğa, şampiyonluk mücadelesine odaklanmış durumdayız. Bu konuda Erdem Bey'e, Dursun Bey Başkan'a hepsine çok teşekkür ediyoruz. Taraftarla birlikte hepimiz birlikte fedakarlıklar yaparak bu şampiyonluk yolunda devam etmeye çalışıyoruz. Ben burada birçok yıl geçirdim. Bu yıllar arasında da gerçekten özel bir yere sahip bu yıl. Çok heyecanlıyız bu konuda.
Siempre es difícil la adaptación del jugador.
Adaptasyon gerçekten önemli bir şey. Gerçekten zorlanabildikleri bir şey oyuncuların. Yabancı oyuncular geldikleri zaman dil farklı, kültür farklı, futbol çok daha hızlı oynanıyor. Farklı bir futbol oynanıyor burada. Yalnız bu grup gerçekten inanılmaz oyunculardan oluşuyor ve çok hızlı bir şekilde adapte olabildiler. Okan Hoca'nın da çok çok iyi bir çalışma çıkardığını burada göz önüne almamız gerekiyor. Birçok pozitif yanı var aslında bizim takımımızın bu açıdan. Cumartesi gününden itibaren de biz devam edeceğiz. Kendimizi göstermeye ve şampiyonluk yolunda mücadele etmeye devam edeceğiz.
Sin duda. <laughs> La gente, siempre digo,
Şüphesiz. Taraftarımız çünkü 12. oyuncumuz. Her zaman söylüyorum ben bunu ve 12. oyuncumuz bizim yanımızda olduğu zaman biz her zaman kazanmaya bir adım daha yakın olacağız.
la ventaja siempre.